Selam arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün portakallı kek yapacağız inşallah. Bir dakika, şimdi oturup tarifime bakıyorum bu arada ben de. İki defterde de bakıyorum çünkü hiçbirini göremedim. Aa, ya şimdi gerçekten bakın ilk sayfası, ilk sayfası ve ikinci sayfasının alt bölümüne bakmazsınız bulamazsınız. Çünkü biz neyiz? Altıda yazarız. Altıda. Altıda yalnız çok güzel oldu. Altıda yazarız. <clears throat> Her neyse, portakallı kek yapacağız bugün. Ee, bir dakika. Bir su bardağı portakal suyu diyor. Ee, bu yüzden bunlar hani süt falan yok. Ve benimki Washington'ın ne portakalıymış bilmiyorum. Tarifini de yazacağım. Bayağı büyük yani bakın. Böyle bir şey. İşte bunu da yapacağız. Kardeşim de geliyor her neyse. Ee, ben malzemeleri de söyleyeyim. Sonrasında beraber hazırlayalım. üç adet yumurta, bir su bardağı şeker. Önce bunları köpürene kadar çırpıyoruz. Sonrasında bir su bardağı portakal suyu, bir su bardağı sıvı yağ, iki buçuk su bardağı un, bir paket kabartma tozu ve hepsini karıştırdıktan sonra yüz seksen derecelik fırınımızda pişireceğiz. Ay çok sıcakladım ben. Her neyse, ben bunu almıştım. Süzgecimi bunu almıştım. Elek midir nedir her neyse. Şimdi buradan şey alıyorum makineye, makineye, makineye. Bir dakika, makinemi bulacağım inşallah ben. Evet buldum. <clears throat> Burada. Hoppa. Makineyi şimdi açayım. Kabımı alayım. Bir dakika. İki tane kap alacağım zaten, bunu biliyorsunuz. Bu arada bunu buldum. Buna yapalım madem öyle kekimizi bunu bulduğu için buna yapalım. Şimdi mikserimi değiştirdim. Bir de bir tanesi sizin kabınız bildiğiniz üzere. Öbürü de benim kabım. Ee, şunu aldım. Şimdi eşyalarımı hazırlayayım ben. Yani öncelikle şekerle yumurtayı çırpacağım için onları alacağım. Sonrasında beraber hazırlarız. Şimdi e, sizi bir dakika nereye koyayım? Sizi şuraya koyacağım. Bekleteceğim Allah rızası. Heh, sizi böyle koydum. Yine buraya görüyorsunuz ama neyse. Ne kadar diyor? Bir su bardağı şeker diyormuş. Hemen. Öncelikle şekerimi koydum. Çünkü e, sonrasında yumurtanın üstüne şeker koymayayım dedim. Kabıma koydum şekeri de hani dökülmesine. Şöyle bir su bardağımı döktüm. Şimdi şekeri birazdan kaldırırım ben. <clears throat> Bakın şekerim burada. Şimdi yumurtamı koyayım fakat burada priz yok. Orada var. Oraya bir, hatta bir dakika bekleyin. Orayı şöyle bir açayım ben.
Evet, iyidir bence. Açtım. Açtım, güzel açtığımı düşünüyorum. Ve düşündüğüm için de şimdi sizi sizi buraya koydum. Eşyalarımı alıp geliyorum. Evet, şimdi gittim. Gitmişken bir ikili priz getirdim. Bir de kardeşim yere su dökmüş. Onu aldım. Bir dakika, şimdi yumurtalarımı da buradan alıyorum. Hatta bir tanesini alırken kapta çarptım. Çatlattım hafiften bile. Şimdi aldım mikserimi. İkili priz almaya gitmiştim arkadaşlar. Çünkü e, bir yandan kahve makinesi açık. O yüzden. Şimdi yumurtaları kıralım ama neye kırsak? Yani çöplerini koyabilmem lazım. O yüzden bir tane buzdolabı poşeti klasik alıyorum. Küçük zaten buzdolabı poşeti de. Bir dakikamızı alacak. Hı. Bu bir. Bu iki. Geçen gün bu arada banana bread yaptım. Çok güzel olmuştu. Onu da tavsiye ederim. Annem Instagram'dan buldu herhalde. Çok güzel bir şeydi. Hem de böyle diyet gibi bir şey. Orasına da bayıldım. Ellerimi falan yıkayayım geliyorum. Şimdi çırpmaya başlıyoruz. Öncelikle böyle yapsak daha iyi olacağını düşündüm. Evet, şimdi çırpmam bitti. Güzel bir şekilde şöyle köpürdü. Bence bu kadar yeterlidir diye düşünüyorum. Bunu böyle koydum. Bir dakika. Şimdi sizi böyle alayım ben kendi. Ee, portakal suyu, sıvı yağ. Şimdi portakal suyumuzu sıkalım. Sizi o tarafa alayım. Orada sıkalım portakal suyunu. Şunu alacağız. Bardak, bir su bardağı dediği için. Bunu aldım. Şimdi geçelim. Evet, şimdi geldim. Bir tane kesme tahtası alayım. Bir dakika. Bir de bıçak.
Böyle bıçak aldım, bıçağı da göstereyim. Tırtıklı. Bu bayağı büyük. Şimdi kesiyorum. Bu arada önceden yıkadım ben videoya başlatmadan önce. Hani o yüzden de rahat olun. Demeyin ki yıkamadan, Covid zamanı yıkamadan koydu. Hayatta öyle bir şey yapmam. Aa, bu arada bizim şey şeker bardağımız vardı. Ona şey yapayım da bunu kirletmeyeyim. Bunu onun için kullanırım. Şimdi ha, bu da esasen hani buna böyle oluyor. Zor olacak bu. Sizi şimdi biraz aşağıya indireyim böyle. <laughs> Ve bakar mısınız? O yüzden bu benim için birazcık zor oluyor. Öncelikle böyle sıksam mı, ne yapsam? Bunu ben değişik bir şey yapacağım ve bir yarıya daha böleceğim. Hı. Böyle yaptım. İşte böyle de ne kadar iyi olur. Aa, buldum. İyi. Şeyini de buldum. Kollar tabii ki de sıvanacak. Gerçekten bunu sıkmak çok zor arkadaşlar. <laughs> Evet, daha böyle çeyreğine bile gelemedim. Ve şimdi dersiniz, ben de ilk başta öyle düşündüm. Nehir diyeceksiniz, koskocaman portakalın niye o kadar az suyu çıktı? Tabii daha suyunu görmediniz ama çok az çıkıyor şu anda. Tabii daha ben de gerçi bir çeyreğini yapıyorum. Böyle. Esasen sulu da çıkmıyor ya. Çok uyuz oldum ben buna. İki dakikaya çıktığı suyu da göstereceğim. En sonunda tekrar yapacağım. Şimdi bu kadar yaptım. Ve bir o kadardan çıkan su. Bu. Aa, iyiymiş esasen. Şimdi böyle yavaş yavaş sıkıyorum. Ya bunu gerçekten sıkmak çok zormuş. Neden başka bir portakal yoktu herhalde evde bu arada, o yüzden. İyi. Gene çıkmasa bile iyi diyorum. Bu yemelik portakal. Suluk değil yani. Suluk dediğim suyu çıkacak türde bir portakal değil bu. Katiyen değil hatta.
Oo, çok güzel bir yön buldum. Öncelikle böyle elimle ezdim. Sonrasında da efsane bir su çıktı, efsun. Biz bunu önceden yapacaktık çünkü o orada bekliyor. Her neyse artık yaptık. Onu da tekrar bunları dökmeden önce bir çırparım. Yani bundan bir tane çıkarma bilmiyorum, bir su bardağı o kadar şüpheliyim. Şimdi bir yarıya daha böleceğim. Öyle deneyeceğim. Çok deneyeceğim ben bugün. Bir de bu durduramıyorum. Ellerim pislendi. Tek kişi çektiğim için ben şu an. Heh. Bir yaralamışızdır bence ya. Şu anda böyle sıkıyorum. İyidir ben de diyorum. Bu arada şey de tıkandı posadan. Şimdi onu bıçakla halledeyim. Şöyle. Bayağı posalı da. Şimdi şöyle bir ters çevireceğim. Evet. Bunu da böyle direkt elimle sıkacağım. Normal. Elle sıkıcı daha çok olur. Ve sözde portakalım da büyük, hani ben çok çıkar diye düşünüyordum. Her neyse. Evet, şimdi portakal olduğu kadar sıktım. Tam olmadı. Bir parmak falan eksik oldu. Portakal suyumu sonlara doğru dökeceğim. Ee, bir su bardağı sıvı yağ ve sıvı yağımı alayım. Unumu alayım. Geliyorum. Şimdi e, önce buna nedir onun adı? Unumu koyacağım. Unum için elek. Bir dakika, ha, tamam halledeceğim şimdi. Şu unu bir Açarsa Nehir yapacak da. Evet, şimdi şu tarifi bir koyayım. İki buçuk su bardağı, unutmayın. Ah elim. Şurada bir açayım da. Tamam. Başlıyorum o zaman. Şöyle. Hoppa. Evet, iyidir. Şimdi bunu aldım. Bu arada e, çırpmama gerek yok. Çok güzel köpürmüş ve hala köpürüp de duruyor. Size böyle çevireyim. Şimdi koluma değdi. Ya. Şimdi ben bunu yapayım, geliyorum. Çünkü bunu yapmam birazcık benim uzun sürer. Her neyse, yapıp geliyorum. Şimdi unumu koydum, sıvı yağımı da koyuyorum. Bu arada sıvı yağ bir su bardağıydı. Şimdi her ne kadar saçma da bulsanız bir tane önlük giyindim çünkü bunu yaparken çok sıçrıyor. Şimdi bu e, yağımı da koydum. Ama benim unum tam olmadığı için birazcığına da birazcığına da tam buğday unu koydum. Şimdi spatula ile şey yapacağım, böyle kenarlarını alacağım. Spatulamı alıyorum. Bunun bir tane de kırmızısı var. Ben bu ikisini çok seviyorum. Ama spatulayı ters kullandım. Şöyle yapıyorum. Hmm. Evet. Umarım güzel olur. Olacağından zaten ümitliyim. Çünkü hep, hep dediğim, bayağıdır yapmıyorum ama normalde de yaptığım bir tariftir bu.
Güzel, beğendim. Şimdi birazcık daha çırpayım onunla. Sonra portakal suyu. Şimdi portakal suyumu dökeceğim. Yalnız dediğim gibi benimki böyle sıkmalık bir portakal değilmiş. Böyle çıktı. Bir parmak eksik, her neyse koyuyorum. Ben birazcık da posasından koyuyorum. Yani posası vardı. Ondan da koydum. Zaten çırpınca şimdi hepsi gideceği için azıcık da sağlıklı olsun dedim. Ya tabii ki de portakal da sağlıklı bir meyvedir ama posası daha sağlıklı. Zaten herkes diyor ki işte sıkmayın, yiyin. İşte yani sıkınca sırf şeker yiyor, içiyormuşuz da ya bilmiyorum işte bayağı böyle bir kuralı var değişik değişik. Ben de o yüzden sıktım fakat posasını da koydum. Zaten sıksaydım da hep şey yiyordum. E, posalarını da en sonunda yiyordum. Şu anda bu arada niye böyle <laughs> karıştırıyorum? Onu da hemen söyleyeyim. Ee, su, portakal suyu ya karışsın diye. Ama karışmıyor. Şimdi kabartma tozunu da dökeceğim. Artık elemeden vazgeçtim. Kaşık niye aldım ben? Kaşık kalsın dedim anneanneme, acaba niye? Şimdi bunu da döktüm. Şuraya koydum. En azından azıcık da katı bir şey olsun. Hemen böyle yoğunlaştırır en azından. Şu anki görünümünü göstermeyeceğim çünkü hiç iç açıcı durmuyor. Her neyse yapayım, geliyorum. Şimdi kekim e, hazır. Aa, bir dakika fırınımı boşaltmam. Fırınımı boşaltayım. Kekimi içine koyacağım. yüz seksen derecede pişireceğimi de söyleyeyim. Böyle bakınıyorum, nedenini bilmiyorum. Yavaştan boşaltmaya başladım. Evet. Şu anda ben boşaltmaya başladığım için beni tam net göremezsiniz. Şimdi size bir dakika buradayım ben. Evet, şöyle masaya koydum tepsileri. Hala da koyuyorum. Bu fırını boşaltmak zaten en zor iş. Bir tane ızgara bıraktım, öbürünü böyle aldım. Her neyse yapayım, geliyorum. Evet, şimdi fırınım hazır. Ee, bu eşit mi? Eşit. Şimdi yüz seksen derece ayarlayalım bakalım. Ben yardımlı pişirmeden şurada göstereyim. Ama tam göremezsiniz ki. Yardımlı pişirmeden keki seçiyorum balığın altında. Sonrasında da kalıplı kek, kalıpta kek.
Bir dakika. Evet, kek. He, şey baktım ya, portakallı kek var mı diye. Aynen öyle. Kalıpta kekim için koydum. Bir dakika. Ha, şimdi rafımı da en alta koyuyorum. Raf dediğim ızgarana. Şimdi en alt kata koydum. Ve zaten o ötecek. Ötmesini bekleyin. Yani ötünce de yollayacağım. Şimdi kalıbımı aldım buraya. Bir dakika. Bu arada tepsimi yağlamayı unuttum. Şimdi yağ alıp geliyorum. Evet, şimdi yağımı aldım. Yağlıyorum tepsimi. Ben bu arada şey yapıyorum. E, tereyağı türü yağlarla katı yağ kullanıyorum. Siz sıvı yağ da kullanabilirsiniz. Çünkü sıvı yağda ben çok kaçırıyorum ister istemez. Şu anda bunu böyle yapınca daha kolayıma geliyor. Tabii ki de ellerim de yağlanıyor. Yağlanmıyor değil. Hem de çok yağlanıyor. Böyle. İşte isterseniz tabii ki de yağladıktan sonra unlayabilirsiniz. Bu size kalmış bir şey. Ben unlamıyorum. Genellikle. Bir dakika. Böyle kenarlarını da yapmak zor oluyor. Yuvarlak tepsi ise kullandığınız tepsi. Heh, şu anda yanlarını böyle yapıyorum.
Saat kaç bu arada?
on beş otuz iki, yarım saat saatim var. Benim etüdüm var bu arada. Ben bunun için çalışıyorum. Bir yandan da hızlı yapıyorum. Matematik etüdü. O da bugünüm buldu. Ha, bir şey olmaz. Matematik güzel. İngilizce de güzel. Öbür dersler de güzel ama yani güzel. Sadece bana ekstra bir şey kazanmıyorlar. Ama matematik ve İngilizce, hele ki bu seneki öğretmenlerimi çok sevdim. O yüzden onlar bana her şeyi kazanabilirler. Çok tatlı öğretmenler bir kere. Her neyse, konuşurken falan yap derken yaptım ben. Ellerim elime bakın. Yani yıkayayım. Geliyorum. Evet, şimdi hallettim. Dökelim. Kek kalıbımı, kal, kekimizi artık konuşamadım. Kekimi böyle oldu. Döküyorum. Ay, yere gidiyordu. Böyle de görün istiyorum. Bir yandan kıvamını. Birazcık tabii ki de posaları da kalmış. Posadan bir şey olmaz. Zaten pişeceği için. Şimdi kenarlarını bu arada kenarlarını istiyorum. Ya ben böyle değişik konuşuyorum biraz kendi dilimde. Konuştuğum için bazı kelimeleri de unutuyorum. Yani okurken kelime yutarsınız ya, ben de konuşurken yutuyorum.
Yani böyle bir şey oluyor. Umarım güzel olur. Yani. Oh. Elim biraz ağrısa da yaptım. Bir gün de çiğ köfte yaparız. Evet. Olmuştur. Bu arada tam duruyordum ve fırınım ısındı diye şey verdi. Atıp geliyorum. Bu arada benim fırınım kendi ayarladığı için ısısını şey şu anda oluyor yani. yüz elli derecede benimki pişiyor. yüz elli derecede daha güzel olabilirmiş. Birazcık uzun pişirilmiş. Yani sizin fırın kaç derecede pişiriyor? Zaten yüz ellinin altında pişirmez diye düşünüyorum. Yani şöyle pişirmez diye düşünüyorum. Hmm, bence hani sizin ayarlamanızla yüz ellinin altına düşer. Şimdi tabii ki de ortalığı topluyoruz. Bunları şunu şöyle bir yaptım. Haydi gelin koyalım. Bu arada dışarıdan ay, başka sesler de gelebilir. Anneannem kardeşimle uğraşıyor. Evet oldu. Şimdi bu arada kekimi de göstereyim. Tararam. Öyle pişiyor. Şimdi eşyalarımı açıkçası hani yıkay yıkamayacağım da şu anda şöyle bir suya koyacağım. O yüzden kek kabıma, ay, kek kabım, kabıma koydum. Buna da birazcık su koyayım. Hemen ellerimi yıkıyorum. Hı. O birazcık su dolsun. Benlikte o zaman başka bir şey. Ha, şurayı silmek var. Hemen orayı da silelim. Şöyle sünger yardımıyla silebilirsiniz. Ben süngerle siliyorum. Buna da böyle bir şey yapacağım. Kuruluyorum. Hı. Tamamdır. Doldu suyum da. O birazcık orada beklesin. Biz de artık içeriye geçelim. Kek pişince haberleşiriz. Arkadaşlar şimdi kekim oldu. Efsane duruyor. Tarifini açıklamaya yazacağım. Gene de görüşürüz. Afiyet olsun.